LaVey kendisini satanist olarak gören herkesin takip edebileceği 9 şeytani kural emrini listeledi. 1. Şeytan hoşgörüyü temsil eder, sakınmayı değil. 2. Şeytan boş ruhani rüyalar yerine hayatın kendisini özümser. 3. Şeytan iki yüzlü kendini kandırma yerine saf bilgeliği temsil eder. 4. Dal kavuklara harcanan sevgiyi değil, hak edenlere merhameti temsil eder. 5. Şeytan intikamı kişileştirir. Tokat yedikten sonra diğer yanağını çevirmez. Manevi vampirlere katılmak yerine sorumlulara karşı sorumluluğu kişileştirir. 7. İnsanı başka bir hayvan olarak temsil eder. Bazen daha iyi, çoğu zaman dört ayak üzerinde yürüyenlerden daha kötü. İlahi, ruhsal ve entelektüel gelişimi nedeniyle tüm hayvanların en tehlikelisi haline gelen bir hayvan.